Efendim yarın bir erken genel seçim olsa hangi partiye oy vermeyi düşünürsünüz?
Şimdi nasıl hangi partiye oy vereceğimi düşünürüm. Hiç düşünmeden kesinlikle bu iktidarın gitmesi için hangi parti olursa ona veririm.
Mesela neden iktidara çok kızgınsın?
Kızgın değil, Türkiye'yi batırmış, Türkiye uçurumda, Türkiye yani kızgınlıkla bir alakası.
Abi siz öyle diyorsunuz. İnsanlar diyor ki evlerin fiyatı arttı, arabalar arttı, yollar yaptık, barajlar yaptık, üniversiteler yaptık. Ülke nasıl batmış?
Sana birkaç tane örnek vereyim.
Buyurun.
Türkiye'nin vatandaşın normal olarak ekonomik durumu %90'ı bir kere ekonomi durumu bozuk. Bunun %50'si zaten zor geçinebiliyor, biliyorsun. Bu ekonomik boyutu. Türkiye bitmiş zaten, yani devlet olarak bitmiş. Merkez Bankası'nda devletin herhangi bir kasasında para dahi kalmamış. Tamam mı? Gördük bu pandemi döneminde 3 ayda bir tane maske dağıtamadı. Tamam mı? Bu ekonomik boyutu. Ya diğer boyutu insanları kutuplaştırmış, ülkeyi kutuplaştırmış.
Abi kutuplaştırmayı çok duyuyoruz. Açar mısın? Nasıl kutuplaştırmış? Mesela sizi ayrıştırmış mı?
Ya bizi ayrıştırmış. Önceden mesela bir Kürt-Türk ayrımı vardı. Bu iki kutup vardı. Şimdi Türkiye'yi karpuz gibi ona bölmüş.
Mesela.
Mesela CHP'yi bölmüş, mesela Nazi ılımları bölmüş, sağcıları bölmüş, solcuları bölmüş, ülkücüleri bölmüş, liberalleri bölmüş. Yani bir tarafta nasıl söyleyeyim ya, bitmez.
Çok mu bölündü?
Çok bölündü. Çünkü sadece şey öğretiliyor. İnsanları tehdit etme, ondan sonra insanları bölme, ondan sonra insanları ötekileştirme, yok ondan olmayan biat etmeyen terörist gösterme, yok FETÖ gösterme, yok PKK gösterme.
Baskı mı var insan üstüne?
Yani bundan dolayı hep bölüyor yani.
Kendisinden olmayan ayrıştırıyor mu?
Ayrıştırıyor mu şimdi?
Bir örnek göre mesela siz nasıl kendini ayrıştırılmış hissediyorsunuz?
Ben kendimi nasıl? Ben kendimi mesela bir HDP olarak beni nasıl ayrıştırdım? Düne kadar HDP kendisi gönderiyordu milletvekilleri İmralı'ya barış sürecinde. Şu anda gitgide kaybettiği için HDP PKK ile eşdeğer tutuyor. Hangi partiye yaklaşıyorsa örneğin diyor işte İYİ Parti teröristlerle işbirliği yapıyor. Örnek yani örnekleri çok.
İşine gitmediği zaman.
CHP teröristlerle işbirliği yapıyor. Yani işine gelmediği terörist ona biat eden kardeş.
Kardeş. Peki efendim diğer sorumuz da şu. Sizce Cumhuriyet Halk Partisi sağlıklı bir muhalefet yapabiliyor mu yapamıyor mu efendim?
Zaten şimdiye kadar AK Parti'nin 18 yıldır iktidarda kalmasının en büyük nedeni CHP'nin pasifliği.
Mesela ne yapabilirdi?
Ya mesela örneğin sana şunu söyleyeyim.
Yani şimdi zaten kimsenin can mal güvenliği yok. Yani konuşuyor, belki yarına bir baktın kapımız çalındı, polis hemen bizi gözaltına da aldı. Niye?
Ama sen yanlış bir şey demiyorsun, konuşuyorsun.
Konuşuyorum ama şimdi konuşacağım için söylüyorum. Niye CHP'nin pasifliği? Örnek söylüyorum. Şimdi bu hükümet 17-25 Aralık'ta düştü. Muhalefet pasif olmasaydı, muhalefet muhalefetliğini yapsaydı bu hükümet düşmüştü şimdi. Bunun örneği dünyada çok, ülkemizde de olmuş.
Ama dedi o FETÖ'cülerin dedi böyle bilerek, proje yaparak yaptıkları bir...
Ya proje kimdir? Kardeşçiyle kardeşim, ne proje hocam buyurun gel de bu hasret bitsin. Pensilvanya'ya gidip el pençe duranlar, burada yüzlerce bakan milletvekili iltifatlar yağdıranlar. Bu proje mi ya?
15 Temmuz'dan önceydi. O zaman böyle bu kadar bilmiyorlardı.
Ya sonrası öncesi var mı? O zaman ben suç işledim. Öncesi geçersiz, adam öldürdüm.
İşte onlar diyor ki ben AK Parti konuşalım diye söylüyorum. AK Parti diyor ki 17-25'ten önce ben bir çizgi koydum.
Suç işlemenin tarihi olmaz. Suç suçtur.
Ama zaman aşımı var bazen.
Az zaman aşımına uğramadı ki, kendi kendine zaman aşımına.
İşte 17-25'ten öncekiler af, ondan sonrakiler diyor.
Hemşerim olmaz o zaman ötekiler niye Canan Kaftancıoğlu 7 sene evvel bir tweet attı da içeridedir? Ceza aldı.
Ben konuşalım diye açıyorum, evet.
He, niye ceza aldı? Selahattin Demirtaş niye içeridedir? Böyle gazeteciler niye daha önce konuştukları tweet attığı için şimdi içeridedir? Madem öylesi. Yani sana gelince zaman aşımı, buna gelince zaman aşımı yok. Böyle ayrımcılık değil, zaten adalet Türkiye'de kalmamış.
Ayrımcılık mı var orada da?
Yargı denen bir şey kalmamış Türkiye'de. Yargı yok. Karar verecek, sağlıklı bir karar verecek baba yiğit bir savcı dahi yok.
Peki efendim son sorumuz da şu. Çok yakınlarda Cumhurbaşkanı hükümet sisteminin ikinci yılına giriyoruz. Sizce bu sistem mi ülke için yararlı, eski parlamenter sistem mi yararlı efendim?
Şimdi bu şimdiki sistem sözde Cumhurbaşkanı Türkiye'yi uçuracaktı. Ekonomi uçacaktı. İnsanlar refah içinde yüzecekti. Herkes ev sahibi, araba sahibi olacaktı. Terör bitecekti, sorunlar bitecekti, huzur gelecekti, refah gelecekti. Tam tersi Türkiye bitti.
Peki evler artmış, arabalar artmış, Türkiye bitse bu fiyatlar niye artıyor? Efendim kamera önüne geçmeyin.
Türkiye artı.
Şöyle şu an geçen birisiyle konuştum.
Ya zaten daha da artar. Olmadığı için artıyor zaten millet. Elde kalanı da.
Olmayan nasıl efendim gitmese nasıl artacak? 300 lira olan ev 400 lira 500 lira olmuş. 60 lira araba 80 lira olmuş.
Şimdi bak hemşerim.
Artıyorsa demek ki orada para var.
Şimdi bak. Düzgün bir yönetim sistemi olmadığı zaman herkes kendine buyruk. Adam satıyor evini 400 bin lira. Acaba 400'e gidiyor mu? Bu da var.
Gitmiyor mu?
Gitmez tabii. Adam var, parası var mı almaya?
Peki. Peki ülkenin hali ne olacak üstadım? Bayağı dertlisiniz, haklısınız da yerinizde. Ne olacağız?
Vallahi ülkenin derdi nedir hemşerim?
Muhalefetin, CHP'nin başına halkın derdinden, ülkenin derdinden adam gibi yönetecek, adam insanların, vatandaşın nabzını tutacak güzel bir tane lider gelmesi lazım.
Şu an kimi görüyor? Mesela şu an kim gelse olur?
Ben şu anda CHP'de kimi görüyorum? En yakın şu anda, gerçi umudumuz biraz fazlaydı önce şeyden, İmamoğlu'ndan. Tabii bir
Kırıldı mı biraz umudun?
umudum şu şekil kırıldı. Aslında onun da suçu değil de şey olarak şimdi medya, şu andaki medya tek yanlı olduğu için, tamam mı? Havuz medyası olmuş. Bu da anlamıyla, tam anlamıyla işte muhalefeti boğuyor. Yani sesi çıksa da halka duyurtmuyor, biliyorsun.
Kendini anlatamıyor.
Yani anlatamıyor ki kime anlatacak? Şimdi sen ben burada anlatmasam kim beni tanıyacak? Yani tabii sesini duyuracak.
Sesimi duyurmam lazım.
Şimdi adam sesini duyuracak bir kişiye hemen bir gazete.
Abi özellikle 2 yılda Türkiye uçmadı mı? Her şey düzelmedi mi?
Türkiye tam
Bazıları çünkü özür dilerim. Sizden önce birisi diyor ki her şey çok iyi. Ben bitireyim sorumu. Pandemi dönemi hızlı kararlar aldık. Başkanlık sistemi çok iyi. Daha da iyi olacak. İşte uçuyoruz dedi. Sizin tam tersini söyledi. Onlar partizanca mı hareket? Niye öyle söyledi o zaman o?
ben kellemi iddiaya koyarım. Türkiye 90 derece uçuruma battı. Battı. Her şey oldu.
Örneği ne? Örnek ne? Niye batı?
Ya örneğin ekonomi bitti, iş bitti, aş bitti, insanların psikolojisi bitti, insanlar intihar ediyor yokluktan, geçim sıkıntısı, insanlar ekmek bulamıyor, insan kirasını veremiyor, elektrik su faturasını veremiyor, iş bulamıyor. Türkiye'nin %20'si geçiniyorsa, güllü gülistanlıksa yandaşlara onlara bir şey diyemem zaten.
Yani her şey güllük gülistanlık değil fakir için diyorsun.
Mümkün değil, bitmiş ya Türkiye, bitmiş ya. Bitmiş hemşerim.
Abi çok teşekkür ederim.
Ama herkese değil, bir Türkiye'nin tabii %20'si çarkı dönüyor.
%20, %80 kötü.
Tamam, bu hele yandaş olan zaten onlar biliyorsun bu sistem gitmesin de çünkü yarına yalgınlanabilirler biliyorsun bu sistem.
Bir eli yağda bir eli balda.
Bu sistem gittiği zaman onların işi zor, açık söylüyorum.
Sistem kalsın diye çabalıyorlar.
Tabii çabalıyorlar, her türlü şeyi de göze alıyorlar. Her türlü.
Peki ne olacak ilk seçimde? AK Parti yenilecek mi, yenilmeyecek mi?
Ya AK Parti'nin gidişi zaten çok kesin. Onu kolaylaştırmak için güzel bir muhalefet lazım. Başka da bir şey lazım değil. Tamam mı?
HDP ne yapacak abi? Sen oy verdin parti.
HDP kesinlikle bu iktidarın gitmesi için ne gerekiyorsa onu yapacak.
Zaten HDP söylediğini yaptı bence.
Ve yaptı zaten bu 11 Büyükşehir Belediye'nin kazandırılması CHP, zaten HDP olmasaydı yine kazanamaz.
Batı'da kaybettireceğiz dedi.
7-8 tanesi kesin.
Ama dediğini yapmış. Çok teşekkür ederim.
Ama HDP hangi taraftaysa yani ipler onun elinde, açık söyleyeyim.
O kazandı. Anahtar parti mi?
Anahtar hem de kesin yani anahtar parti. Türkiye'nin kaderini değiştirecek parti. Öyle.
Oyuyla.
Tabii.
Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.